Montaigne en büyük cezaevi cahil bir insanın kafasının içidir der. İşte tam da bu yüzden bizler cehaletine hapsolmuş birinin adına Kurtuluş Savaşı dediği döneme ekonomide cahiliye devri demenin daha doğru olacağını düşünüyoruz. Çünkü ancak ekonomi cahilleri ekonomide tek bir faiz olmadığını bilmez. Çünkü ancak ekonomi cahilleri yatırımların artması için Merkez Bankası'nın faizleri indirmesinin yeterli olduğunu düşünür. Çünkü ancak ekonomi cahilleri değersizleştirdikleri, itibarsızlaştırdıkları para birimiyle ihracatı arttırabileceğini düşünür. Çünkü ancak ekonomi cahilleri cari işlemler fazlası vererek enflasyon düşürebileceğini zanneder. Çünkü ancak ekonomi cahilleri ülkenin döviz talebini dış ticaret açığından ibaret sanıp ülkenin bir sene içerisinde ödemesi gereken 168 milyar dolar dış borcu göz ardı eder. Çünkü ancak ekonomi cahilleri son bir haftada aldıkları kararlarla ülkenin milli gelirinin tam 1/4'ü borç ödemesine gittiğinde yeni bir şey deniyoruz deme yüzsüzlüğünü gösterir. Çünkü ancak ekonomi cahilleri bilançosu bozulan ve değeri döviz cinsinden peynir ekmek parasına düşen şirketlerimiz yabancılara 3 kuruşa satılınca bunun adına Kurtuluş Savaşı derler. Çünkü ancak ekonomi cahilleri ülkenin elden gittiğine seyirci kalırlar. Özetle cehaletinizle, vurdum duymazlığınızla, şımarıklığınızla bu ülkeye artık kötülük yapıyorsunuz. Hepimize ama en çok da bu gidişle dolar 10 lira olacak diye yargıladığınız bu ülkenin insanlarına bir özür borcunuz var. Tabi hala özür dileyecek yüzünüz varsa.